Pek sevgili reis amcacığım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle bacınız Ayfer'i oğlumuz Haydar'a istiyoruz.
Öyle mi? O zaman... Ha siz bana ne öyle bakıyorsunuz da? He? Ne bakıyorsunuz?
E bakayrık.
Vallahi kaçarım. Verdim kendisini gitti. Haydi bakalım.
Yüreğime indirecektin reis.
Ha, Elif Su. Ha şurada yüzükler var. Getir bakayım onu.
Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak. Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak. Her şeyi kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak. Devlerin aşkı büyük olur ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağım. Devlerin aşkı büyük olur ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağım.
Şimdi çok iyi anlıyorum. Nefes almak neymiş yaşamak. Ateşlerde yanmak gibi birden. Böylesi severken ayrılmak. Ulan şansım!
Kes gibi!
Kalk ayağa.
Beni içeri mi tıktıracaksınız siz ha? Hadi nişan bitti. Güle güle. Haydi, haydi defol bakayım. Haydi.
Canım.
Ayfer, hadi tamam.
Ağlama da Ayfer, ağlama.
Hadi bakalım.
Haydi Elif Su. Haydi kızım. Haydi, haydi.
Hadi.
Abi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle, güle güle. Hadi.
Ne? Ha. İyi hadi şimdi siz de o zaman madem şöyle güzel bir şey çalın bakayım.